Ne varsa kalbinde yak gitsin anıları. Geçtim o yolları, hoş geldiniz. İmdat TV'den selamlar. Telefon çalıyor, Allah kahretsin, gene kim arıyor? Efendim Cabbar.
Abi biz seni buraya tır süresi diye getirdik. Buraya oyna diye mi getirdik?
Hani ortada tır mı var?
Abi otogara gel, orada tır var. Ona alasan.
Otogarda tırın ne işi var? Otobüs mü var?
Abi sen Allah sen belanı versin. Çabuk kapat sana tırı alıp gidersen.
Cabbar telefondan tükürüğün geliyor Cabbar.
Allah ben sen niye getirdin? Tır süresi diye getirdik. Ben
Getirdi bana verdi, dedi al bunu suyun içinde yap ki.
Abi şu adam bir sussun ne olur ya.
tırmandır lan.
Haymanının da ananın da kapat lan.
Lan ama söyle bak bak aşiret bak bak çık çık
Allah Cabbar telefonla sıkmaya başladı, kapat. Neymiş? Aşiretmiş. Aşiretinizin de sizin de. Ne oluyor lan? Füze geliyor lan. Şaka yaptım Cabbar. Adam füze bile gönderebiliyor. Bizi de burada tır eziyor. Lan hop! Koş lan koş, şunun tırlı bulan da şuradan bir gidelim man dedi kardeşim. Herhalde şudur mandır bak o da o ne o. Bu tır değil ki bu tren mi bu? Çuf çuf lokomotif, arkasında bir dorse daha var. Cabbar bize büyük soktu arkadaşlar. Ama tır da güzelmiş ha, tertemiz duruyor. Yollarda man, ahirette iman. Şöyle de bir binelim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Puh, tırınızın içine sıçayım. Gerçi benden önce biri sıçmış gibi kokuyor kardeşim. Şu camları bir indirelim. Aç camları, aç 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 aç. Bir de marş yapalım. Vites boşta. Haydi bismillah. Ay maşallah. Tırın içi güzel de havalansın. Biz de yola çıkalım. Calais'ten Duisburg'a gideceğiz. O ne lan? Adamlar telsizden kopuyor. Kapat. Kapat lan. Kapat. Biz de burada çileler çekiyoruz. Çileye bak, arkada geliyor. Ananı avradını dur lan, kaldırımın üstünden gelecek. Mal gibi geliyor. Zaten arkadaki dorseye piç muamelesi yapmışlar. Öndeki dorsenin jantlara bak, arkadakine bak.
Ben orospu çocuğuyum.
Gidelim kardeşim, şöyle sağdan yapıştıracağız. Geliyor mu lan? Geliyor geliyor. Maşallah var. İnşallah bir yerlere takmadan güzelce gideriz arkadaşlar. <laughs> Gene başladık, yemin ediyorum. Gene başladık saçma sapan yerde. Gel ananın gel, daha nereye geliyorsun?
Nereye geliyorsun? Nereye?
Senin Allah belanı versin çocuk. Ah mah diyor. Millet çatır çutur s**iyor. Biz burada nelerle uğraşıyoruz. Şu sana girsin de bir rahatla anan.
Kapıya sıkıştı arkadaşlar.
Başlar başlamaz geldiğimiz hale bak, ananı avradını.
Onun kızı kaçmış diyorlar. Doğru mu? Ben de bilmiyorum.
Ona lan dorseden sesler geliyor lan. Galiba kafayı yedim arkadaşlar. Dorseden ses mi gelir ama? Yapıştıralım da gidelim. Kodumun yerinde ananı Bu ne boktan yer, bu ne bohem hayat, ben anlamadım ki. Vitesini de kaça takacağımız da belli değil. Ay Cabbar seni de tırını da.
Hepsinin rağmen.
Arkadaki dorsaya bak, ananı avradını. Neyse kardeşim yapıştırıp gidelim. Ne var ne? Arada sırada bakalım dorse geliyor mu? Geliyor. Küçük de bir şey zaten. Bunu şeker verme bahanesiyle kandırıp götürürler. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Aslan bas. Gittin Ali'de. Yakın kornalara. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Oo, anayı. Bugün herkes bize giriyor. Aman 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 aman. Oh, Skoda da bana girecekti. Neyse ki hala yıkılmadık ve ayaktayız. Dorsemiz de arkadan güzel bir şekilde geliyor.
Alın oğlum, o piçi alın. Asıl piç bu iş.
O Dorse ne anlatıyor? Şunu bir kıs, bir dur, bir kıs kıs kıs.
Buldum makarnayı da getirmiş evin içine dökmüş gitmiş.
Yapmışlar genç onlar hep gençlikten oluyor böyle şeyler.
Ne olmuş?
Ulan bunlar hep öyle olur.
Makarnası mı unutmuş? Dorse bir şeyler anlatıyor Dorse. Şuraya bir dur bir saniye ya. Aman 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 aman. Oo! Yanlış yerlere bastım. Bir bakalım bir Dorse ne derdi var lan bu Dorse'nin, dur bakayım bir. Arkadaşlar bir iki dakika sessiz ol. Bir sus sus tip.
Bırakın lan beni ibneler.
Arkadaşlar ben kafayı mı yedim? Bu sesi siz de duyuyorsunuz mu? Ne var ne Dorse konuşuyor ne var? Dünya cinler bastı, bunlar hala korna çalıyor.
Ya karı sen konuşma amına koyayım ya. Sus.
Allah kaç lan kaç. Intro tövbe bismillah pu pu.
Aman aman aman. Pu, pu. Aman aman.
Şuradan bir gidelim kardeşim. Yoksa bu böyle olmayacak. Kurtardık mı? Kurtardık. Heh. Yapıştır. Dorse'de ne yüklüymüş? Şuradan bir yerden bakıyoruz mu? Ağlan yazıyor. Saksılı ağaç yüklüymüş. Saksılı ağaç konuşabiliyor mu?
Ebelik amı.
Nasıl bir psikolojideysem Dorse'de ses geldiğini falan zannediyorum.
Erdoğan'ın götünün kılı.
Arkaya bir çay kahve falan mı versek amına? Bu nasıl oluyor? Bu nasıl saksılı çiçek? Sohbet eden saksı mı olur? Ben şu Cabbar'ı bir arayayım arkadaşlar. Vallahi bir moralim bozuldu ya. Nerede bu Cabbar? Alo.
Abi ne var, ben sen niye arıyorsun? Ben rahatsız ediyorsun abi.
Cabbar Dorse konuşuyor. Cabbar durum çok kötü.
Abi dorse konuşur mu abi? Ben de taşak geçmişsen değil mi?
Konuşuyor Cabbar, sohbet ediyorlar şu an. Oha neler neler anlatıyorlar hem de.
Abi arkanda saksı yüklü abi. Nasıl konuşuyorsun? Saksı konuşur mu abi ya? Ben gel de geleyim inşallah abi.
Cabbar ben kafayı yemedim. Vallahi konuşuyorlar Cabbar. Eyvallah aleykümselam.
Abi valla konuşması imkanı yoktur abi. Ben buraya geldim dorsayla geldim, ben konuşması imkanı yoktur abi. Sana da çiğ köfte verdim abi.
Ne anlatıyor hoca ya?
Evet, Sinan Engin cevap ver.
Hoca ne anlatıyor?
Dorse konuşuyor diyorum, sen maççı köfte diyorsun.
Abi senle Mehmet bir iş geçiyor abi. Dorse hiç konuşur mu ya?
Konuşmamalı bence de ama bu konuşuyor, bayağı anlatıyor yani bir şeyler. Makarnası falan varmış. Aysel makarnası mı ne almamış, öyle şeyler olmuş.
Abi Aysel güzel karıysa buraya getirersen Aysel'e. Aysel'e bir posta çakamaz.
Oha Cabbar ne diyorsun, kapat. Kodumun delisi. Aleykümselam. Cabbar bana inanmıyor arkadaşlar.
Ulan bu cabbarlar insan kaçakçılığı mı yapıyor lan acaba?
Ay anasını satayım ya.
Değişik değişik sesler geliyor. Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbim. Bu arada iyi gidiyoruz arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Manın içi de güzel ya. Böyle bir hoşuma gidiyor. Aman bariyere giriyorduk. Şunu sollar mıyız kardeşim? Karşıdan gelen var mı? Aa, çok tehlikeli. Karşıyı görmeden solluyorum. Aman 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 aman. Jettir baba. Toz değil. İnsandır baba. Allah kahretsin. Gerçi tırı otogardan aldık. Oradan belliydi. Aman ya Rabbi. İnşallah dorsedekiler ölmemiştir. Selamlar. Karavanla adamlar tatile gidiyor. Biz de şunun içinde çile çekiyor. Hani ya gülümseyen yastık var. İgi vigi yastık. Huhu! Ne kadar da tatlı yastık bu. İgi vigi yastık. Aman! Aa! Oy oy. Dorsede teyzeler var. Arkada teyzeler gün yapıyor. Biz de burada tır sürüyoruz. <laughs> Aman aa! Bir an durmayacak sandım, çok korktum. Ne tır zor durdu. Hayatımda ilk defa tırla teyze taşıdım. Selam olsun. Ya da ben delirdim, bilmiyorum artık. Siz de duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Yorumlara yazın ya. Milletin kornası çok aptal gibi. Bizimki nasıl? Bizimki de otizmli gibi. Gel gel kafayı çıkart da kafa kafaya girelim. Böyle virajı içerler arkadaşlar. Ananı. Oy. Ben yol olur uzarım ah yari. Şarkıyı bilmeyince ben.
İmdat abi ne yapıyorsun abi?
İyi canım, sen ne yapıyorsun?
Aynı mahallede oturuyoruz biliyor musun?
Oha, hangi mahalledesin?
Ben Pınarbaşı meslekte okuyorum.
Vay be, helal sana lan. Denk geliriz lan biz yolda seninle. Neler çalıyor, ne oluyor? İnsanlar telsizden neler yapıyor şu an? Tren yolunu da geçiyoruz arkadaşlar. Biz de dinliyoruz. Şöyle bakalım. Oo, cool cool artist artist şeyler dinliyoruz. Hadi bakayım. Hadi bakayım. <laughs> Arkadakine gireceğiz birazdan. Çık artık ananı avradını, çık artık ya. Allah Allah. Adama klip çek dedik, anasını yolu. Şuna bir bak, yılan gibiyiz. Şuna bir bak. Tıs. Yatmayın lan, kalkın lan. Öt. Acılara yürüyor, kalkmıyorum. Telefon çalıyor, şebekesini s**tim. Gene beni niye arıyorlar? Ne var Cabbar?
Abi sen hızlı olasın, çabuk gidesin.
Hay Cabbar anayın tır girsin. Ne daha ne kadar gideyim?
Abi bak konuş sen ne, biz aşiretiz abi.
Neyse neysin lan. Uçayım mı pezevenk işte, bastım gidiyorum.
Abi sen çok sertesi konuşuyorsun abi, senin abi.
Cabbar kapat şunu sokarım.
Oha sen abi Allah belanı versin. Belanı versin, belanı versin.
Kapat.
Kodumun Cabbar'ı. Ben burada kopuyorum, Cabbar orada ne diyor ya. Hadi oturmaya mı geldik imdatçılar? Kalkın bir oynayın, dansöz gibi kıvırtın, bir şeyler yapın hadi. Onu öyle, onu öyle sıfır geçelim kardeşim. O benim üstüme geliyor böyle, korkuturum da kenara çekilirim diye. Biz korkmayız baba, biz Kirkenes'ten geldik. Viraja bir girişimiz var. Ezberlemişiz artık bu işi. Gözümüz kapalı bile devam ki.
Kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum? Belki sen gibi bakmıyorum ama sen başka bir kollarda, sen sarhoş ormanlarda kaybolmuş bir gençlik.
Ananı Dorsenin içinde altın günü var galiba. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor lan? Nerede, nerede, nerede? Tırın içinde disko topu bile var. Şuna bak, tırın içi Ankara pavyon geceleri gibi aynı. Dolanıyor boynuma da Şemsi de kızı. Kodumu tankeri bas da git ya. Allah Allah. Şemsi de kızı gördün mü? Burada da ayçiçeklerimiz var arkadaşlar. Şunların tatlılığına bak, ne kadar da tatlı ayçiçeği. Allah Allah da işte kulları kul değil ama. Evet, öteden git. Kodumun bebesi. Oh oh. Yol güzel akıyor bugün ama. Oh, altıma sıçtım. Ay, kornası da o kadar facia bir korna ki böyle. Tam böyle yani korku filmi gibi kornası var. Anlatamadım ya bir de yani püf yani öyle iğrenç bir şey, bok gibi bir şey. Aa böyle bok gibi bir şey. <laughs> Kafayı yedik bugün de, hayırlısı inşallah ya. Ay ay. Dorsem sana bir girse de bir rahatlasak. Karşı taraf komple durmuş. Allah sabır versin kardeşim. Ne oluyor lan? Oo! Ulan şarkı dinleye dinleye gidiyordu. Korktum kardeşim, şöyle bir şuna bak ya bir gidiyoruz aynı ya. Durmuş yanan gönlümde. Eyvallah, aleykümselam. Düz gidiyoruz herhalde arkadaşlar. Yapışalım. Allah güzel geldik kardeşim. Bu yolda yeniledikleri için yol bir kısalmış gibi bir şeyler olmuş. Gayet hızlı, güzel, tatlı geldik. Maşallahımız var. Sizler de video beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat TV'ye abone olmayı unutmayın. Böyle videoları beğenin ki daha fazla video gelsin.
Vitesi kaça takacağımı şaşırdım. Birazdan sokacağım. Dikkat edin, size de sokabilir. Ondan sonra derler İmdat TV takipçilerine vites sokuyor. Bizim de böyle bir sevgimiz var. Ne bak. Olmuyor çare. Buradan şimdi bize U çektiriyor. Kalabalığı bir takip edelim bakalım. Bir önceki bölüm girememiştik buraya. Afriyatçı'ya selam olsun. Anan çok güzel durduk. Anası anaymış yani harbiden. Ana gibi yar yar ana gibi. Şöyle bir düz devam edelim. Ve Duisburg'a geldik arkadaşlar. Yenilenmiş Duisburg. Vay benim başım. Seni sevdim seveli. Bir şöyle bir yere çekelim. Nereye çekeceğiz gerçi bu ukuz gibi bir şey bu. Nereye çekeceğiz bu? O zaman ben de şuraya çekelim. Burada güzel. Böyle geniş geniş ferah ferah. Yak dörtlüğü. Ayın doğuşuna soktuk mu? Kapat şunu. Şunu da kapat. Kardeşim vallahi güzel geldik. Şuna bakalım az bir bakayım, dur bakayım.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi.
Çok doğru. Gerçekten ben katılıyorum. Cabbar senin de anan bize insan kaçakçılığı yaptırdı. Gerçi bu devirde pek insan kalmadı. Bu devir kan emici vampirlerin devri. Onun için pek de sıkıntı yok. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat TV'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İmdatsız kalmayın.